Yanıyorum! Yanıyorum!
Aman!
Yanıyorum!
Herif yanıyor.
Yanıyorum!
Ya dükkanı yakacak be!
Hava sıcaklığının 50 dereceleri bulması karpuz üreticilerini kara kara düşündürmeye başladı. Aşırı sıcakta kalan karpuzun rengi solunca pazarlaması da sıkıntıya girdi.
Deforme oluyor. Yani üstünde yanıklar oluşuyor. Bu sefer çatlamalar meydana geliyor. Pazara çıktığında insanlar almıyor.
Karpuzun tarladaki fiyatı 6 liraya kadar düşmüş durumda. Üretici aşırı sıcak nedeniyle verimin düşmemesi için karpuzlara güneş koruyuculu ilaç sıkmaya başladı.
Güneş koruyucuların da bir rolü çok kısmen olması var. Yani 3 günde bir atmamız lazım. Sıcakların azalmasını istiyoruz.
Evet, güneş yanıklığına karşı siz de biliyorsunuz ki kaolin kili öneriyorum. Herkese öneriyorum. Tabii ki kendim de uyguluyorum. Gördüğünüz gibi bahçemizdeki bulunan bütün sebzelere, hatta yetişebildiğimiz ağaçlara full kaolin uyguladık. Çiçeklerimize dahi attık. Sarmaşıklarımız güneşten hemen yanmaya başlamış. Bakın. Hemen tedbirimizi aldık. İnşallah daha az şekilde yanacak. Ve sebzelerimiz de yine aynı şekilde hem güneş yanıklığına karşı korunmuş olacak, hem de hastalıklara, zararlara karşı bunların hepsini korumuş olacağız. Evet, biz de kaolin uygulayacağız ama bu bizim pompamızı tıkıyor diyenler varsa çözüm çok basit. Sıcak su. Yani kaynamış su değil, sıcak su. Katıyoruz. Güzelce eritiyoruz. Sonrasında süzgeçten geçiriyoruz. İçine dolduruyoruz ve kullanıyoruz.
Sevdim ağladım beni, sevmeyip ağladım beni. Sen deme fırladım beni, qəşəng, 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 qəşəng.
Qaqa aparır sporta məni, Lənkəran aeroporta məni, Fikir aparır çorta məni, qəşəng, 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 qəşəng.
Çıxaq şəhərə ciddi sürək, bəzək vuraq bitdi sürək. İki dənə 07 sürək, qəşəng, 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 qəşəng.
Gözümüz qaşlarımız var, neçə həm yaşlarımız var. Otda qaşlarımız var, qəşəng, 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 qəşəng.
Cavan oğlanam, şellənirəm, yer çağırır, şənlənirəm. Can deyərək dillənirəm, qəşəng, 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 qəşəng.
Evet, kaolin kili uyguladığımız bahçemize biraz da yukarıdan bakalım. Bahçemizde bulunan bütün bitkileri, meyveleri, sebzeleri ve dahi çiçekleri tamamıyla kaolin kiliyle kapladık ve onları güneş yanıklığına karşı koruma altına aldık. Sadece güneş yanıklığı mı? Hayır. Her türlü hastalık ve zararlıya karşı da bir koruma kalkanı oluşturduk bitkilerin üzerinde. Dışarıdan gelebilecek her türlü hastalık ve zararlara karşı bitkileri korumuş oluyoruz bu yöntemle. Gayet ekonomiktir, organiktir ve madensel bir üründür. Hiçbir şekilde zararlı tarafı yoktur. Suya katıp içebilirsiniz dahi benim gibi. Tavsiye ediyorum. Evet, sen sürekli kaolin kili, kaolin kili diyorsun. Bu kaolin kili bitkileri sıcaktan nasıl koruyor diyeceksiniz. Evet. Ekranda da gördüğünüz üzere yaprağın üzerine tamamen bir film tabakası kaplıyor. Bakın. Kolay kolay geçmez. Yağmurda yıkanmaz. Suyla yıkasanız bile hemen bu silinmez. Bu şu anda bu görmüş olduğunuz bu tabaka güneşten gelen ışınları geriye yansıtıyor. Renginin beyaz olmasından dolayı. Ve dışarıdaki sıcaklığı neredeyse 10 derece daha düşük hissetmesini sağlıyor bitkinin. Şiddetle tavsiye ediyorum.
Just a young gun with a quick fuse.
I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder.
Thunder, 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 thunder.